Şurada asansör var biliyorsunuz. Asansör misalini hiç unutmayalım, örneğini. Sabahleyin ben ve bir arkadaşım, yani sizden biri, asansöre bindik. Yanımdaki arkadaşa ben gülümsedim sabahleyin. Tebessüm ettim. Ve o da çok sevindi. Tefeül yaptı. O gününün çok sevinçli geçtiğini günün sonunda bana haber verdi. Ya dedi, o senin bir tebessümün var ya, bir gülümsemen. Ne yaptı? Ben işte işe gittiğim zaman oradaki arkadaşlarımla neşeli oldum. Efendime çalıştım, güzel oldu. Ve eve vardığımda hanımıma karşı aynı şekilde gülümsedim. Diğer yandan diğer arkadaş diyor ki, ya diyor, seninle beraber asansöre bindiğimizde sen bana öfkeli öfkeli baktın, bana bağırıp çağırdın. Ben bundan etkilendim diyor. Yukarıya çıktım, ben de başkasına bağırdım. İşe gittim, oradaki arkadaşlara bağırdım. Eve vardım, evde eşime bağırdım. Bakın bir tebessüm bile, gülümseme bile ne yapıyor? Değiştiriyor ortalığı, değil mi? Bizler eğer iyi olacak olursak Allah'ın izniyle yeryüzünde zulüm biter. Yeryüzünde haksızlık kalmaz. Yeter ki bizler elimizden geleni yapmaya çalışalım. Şimdi aziz kardeşlerim, sizlere Taha suresinden bir örnek vermek istiyorum. Beni İsrail'den bir örnek vereceğim. Allah Teala Hazreti Musa'nın kavmine çok fazla nimet verdi. Onları Firavun'un zulmünden kurtardı. Firavun onların erkeklerini kesiyorlardı, çocukları doğuruyordu. Ne kadar çocuk dünyaya gelirse. Baktılar ki olmuyor. Dediler ki, ey Firavun, sen bu Beni İsrail'in hepsini kesiyorsun. Yarın bir gün hiç çocuk kalmayacak. Biz mi sana hizmet edeceğiz? Yani senin hizmetçilerin kim olacak? Beni İsrail kalmayacak olursa bu sefer Kıptiler çalışacaklar. Böyle olmaz dediler. O zaman Firavun dedi ki, bir sene öldürelim, bir sene öldürmeyelim. Ve değerli kardeşlerim, öldürmedikleri senede Hazreti Harun aleyhisselam, öldürdükleri senede de Hazreti Musa aleyhisselam geliyor. Ve biliyorsunuz kıssayı değerli kardeşlerim. Allah Teala Beni İsrail'i Firavun'un zulmünden kurtarıyor. Firavun'u boğuyor. Tabi bir yani denizde boğuluyor.
Ve Allah Teala vermiş olduğu nimetlerden biri. Onlar sahrada, çölde giderlerken üzerlerinde gölge var. Gölge onları gölgelendiriyor. Yani bulut onları gölgelendiriyor. Onların istemiş oldukları bıldırcın ve aynı şekilde kudret helvasını Allah Teala onlara veriyor. Onlar suya ihtiyacı olduğunu söylüyorlar. Hazreti Musa asasıyla bir vuruyor, on iki adet su açılıyor. Efendime söyleyeyim. Çok nimetler veriyor. Bunları unutuyorlar tabii. Ne zaman? Ne zaman ki Hazreti Musa aleyhisselam Tur'u, Tur-i Sina'ya çıkınca, yani Allah Teala ile buluşma yapmak istediğinde kırk gün gidiyor oraya. kırk gün Beni İsrail'in, İsrail oğullarının değişmesi için yeterli oluyor. Samiri adındaki kişi altı yüz elli bin kişiyi saptırıyor. Buzağıya tapıyorlar. Bakın, o kadar zulümden Allah kurtarıyor bunları. Bunlar buzağıya tapmaya başlıyorlar. Samiri denen kişi bunu böyle yapıyor. Şimdi bizler olsaydık ne yapardık? Geldiğimizde hani Hazreti Musa kırk gün sonra geliyor. Gelir gelmez yapacağımız iş ne olur? İlk başta Samiri'nin kellesini uçurmak olur değil mi? Mantık olarak düşündüğümüzde. Ama Hazreti Musa aleyhisselam ilk başta kavmine kızışıyor. Ey kavmim, ne için buna uydunuz diyor bunlara. Ne için Samiri'ye uydunuz? Bize hemen bir delil, bir örnek oluyor. Ne için bizler Avrupa'ya uyuyoruz? Ne için Allah'ın yasaklamış olduğu şeylere uyuyoruz? Kıyaslama yapalım. İlk başta bizlere kızıyor yani. Sonra liderimize kızıyor. Yani Harun aleyhisselam'a. Ey Harun diyor. Ne için sen engel olmadın diyor onlara. Bakın Harun aleyhisselam'a. Ondan sonra Samiri'nin yanına varıp diyor ki defol git diyor. Defol. Kâle fezheb fe inneke fe inne leke fil hayati en tekule la misas. Sen hayatta yaşadığın müddetçe bana dokunmayın, bana dokunmayın de. Beddua ediyor Hazreti Musa aleyhisselam. Şimdi bizler demek ki aziz kardeşlerim ilk başta kendimize çeki düzen verelim. Kendimize çeki düzen verecek olursak Allah'ın izniyle yeryüzü düzelir.
Ama çeki düzen vermediğimiz zaman bu iş olmaz. Şimdi değerli kardeşlerim, niyet etmemiz gerekiyor. Yani kötü ve hatalı olan evsaflarımızı, vasıflarımızı, huylarımızı değiştirmeye niyet edecek olursak Allah Teala bizim niyetimizi gerçekleştirir. İyi yönde veyahut da kötü yönde. Hani ayet-i kerimede Saf suresinde فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللّٰهُ قُلُوبَهُمْ. Ne zaman onlar meylettiler kötülüğe, Allah Teala onların kalplerini meylettirdi. Eğer bizler iyiye meyledecek olursak Allah bizim kalplerimizi iyiye yönlendirir. Her zaman için bizler bakmamız lazım. İyiye yönlen, yönlenmek için elimizden geleni e, ardımıza bırakmayalım değerli kardeşlerim. Şimdi Allah Teala'nın yasası, koymuş olduğu şeyler kesinlikle değişmez. Kur'an-ı Kerim'e bakalım. Kur'an-ı Kerim bazı toplulukları yüceltiyor ve bazılarını ise alçaltıyor. Hangi toplulukları yüceltir? Kim iman ederse, Kur'an-ı Kerim'in emirlerini yerine getirirse, Allah Teala namaz kılın diyor, namazını kılarsa, zekatını ver diyor, zekatını verirse, ana babana iyi davran diyor, eğer onları yaparsa, Allah'ın emirlerini yapacak olursa Kur'an-ı Kerim onu yüceltir. Ama eğer Allah'ın yasaklamış olduğu şeyleri yapacak olursa, o zaman Kur'an-ı Kerim onu alçaltır. Aynı Kur'an-ı Kerim güneşe benziyor değerli kardeşlerim. Güneş ne yapıyor? Buza, buz var biliyorsunuz. Bir buz var. İki aziz kardeşlerim meyve var. Üçüncüsü et var. Güneş buzun üzerine geldiğinde, buza yansıdığında ne yapıyor? Buz eriyor. Aynı şekilde güneş ete geldiğinde et, et bozulur. Güneş eğer meyveye gelecek olursa meyve olgunlaşıyor. Bize de Kur'an-ı Kerim'i, yani Allah'ın getirmiş olduğu e, yasayı, adeti, sünneti uygulayacak olursak, çalışırsak Allah Teala çalışan kuluna yardım eder. Ama ben yatayım, ondan sonra zafer elde edeyim, olmaz. Bakın bugün Müslümanlar ne yapıyorlar? Çalışmıyorlar. Biz Müslümanlar ne yapmamız lazım? Çalışmamız lazım. Her zaman birinci sınıf olmaya çalışalım. Yaptığımız işleri en kaliteli yapalım. Allah'ın izniyle, hani diyor ya, vallahu mutimmu nuriha. Allah Teala nurunu tamamlayacak. Allah Teala nurunu tamamlayacak. Velev ki kafirler hoş görmese bile. Bizler de elimizden geleni yapmaya çalışalım değerli kardeşlerim. Şimdi Allah Teala imkanları kullarına veriyor. Ve kulların da bunu nasıl değerlendireceklerini, nasıl kullanacaklarına bakıyor. Herif bak fırsatı herkese veriyor. Şimdi fırsatı Esed'e de verdi. Fırsatı Sisi'ye de verdi. Bakın on üçüncü yüzyılı düşünelim.
Tamam. Değerli kardeşlerim. Moğol askerlerini. Cengiz Han ne yaptı? O kadar Müslümanı katletti ki kellelerden kuleler yaptı. Kellelerden kuleler. Müslümanın kelleler, kellelerinden, yani Müslümanların kafalarından kuleler yaptı. Allah Teala görmüyor muydu? Görüyordu değerli kardeşlerim. Bakın şimdi şu anda Allah Teala yine Suriye'deki olan zulmü, haksızlığı görüyor. Allah Teala Mısır'daki olan, Arakan'daki olan, Keşmir'de, yani başka yerdeki, başka ülkelerdeki bütün haksızlıkları görüyor. Allah Teala ne zaman yardım edecek? Eğer bizler Allah Teala'ya dönecek olursak o zaman Allah Teala bize yardım eder. Ama bizler oturduğumuz yerde ya ne yaparlarsa yapsınlar, bizi ilgilendirmez, yani bize dokunmayan yılan bin yaşasın diyecek olursak o zaman bu Müslümanlar bu zulmü uğramaya devam ederler. Bu zulme uğramaya. Bize değerli kardeşlerim kendimize çeki düzen vermemiz lazım. Biz Müslümanlar kendimize dikkat edecek olursak, bizlere düşen görevi yerine getirecek olursak Allah Teala bizlere yardım eder. Bunu da hiçbir zaman unutmayalım değerli kardeşlerim.